Ok.
Kendin çok oyuncusun ya.
Ok.
Aa ban yiyen de ban yiyen orospu çocuğu.
Niye? Oğlum üst girdi, üst girdi. Ne yapıyorsunuz siz?
Geldi. Beyzun bir var.
Üst girdi.
Gelmedi hala.
Geldi diyorum gelmedi diyorum.
Ya oğlum yokum ekranda, orta.
B, B bağlantı girdi, B bağlantı girdi, geliyor. B geliyor.
Abi nasıl değil? Vallahi
Git be kapı. Seri seri önünde.
İki kişi.
Son adam.
üstte.
Bizim üst.
Üstte üstte.
Bence ikiniz de göstermeyin.
Gösterme gösterme.
İkiniz. Mami
Git git raşla raşla ya.
adam köprü köprü
Nerede?
Raşla adam orta aşağıda baral.
köprü üstünde. Köprü.
Baral önü.
Köprü altı, köprü altı. Sana geliyor.
Körüm ya ben.
Mami, Mami'yle olacak iş değil bu.
<laughs>
Oğlum kanka çok su.
Görev başarılı.
Beyzun var.
Baralt girdi geri zekalı.
Niye gerizekalı diyorsun ki baba?
Adamın götünü kollamaktan bir saattir elim ayağım.
Görev başarılı.
Adam koşuyor amına koyayım.
Hepsi uzun, hepsi uzun. Hepsi uzun. Geldiler oğlum.
Uzun uzun. Uzun uzun.
Girdiler artık Beplent'e.
Uzun var. Ortaya dikkat.
Oğlum böyle plantan girmiş ya.
Ya canı bir kaldı ya.
Ya ya oğlum bu ne ya?
Ya Maga. Güzel info niye
Ha canım.
Görev başarısız.
niye geç veriyorsun kanka?
Kanka beni kanka beni bu beni
Erken verdi. Infoyu erken verdi.
Verdi oğlum, verdi infoyu verdi ama.
burada direkt girdi ya. otuz beş defa dedim hepsi uzun.
B plan... Lan ben uzuna gittim sonra B plan dedim.
Kendi base'i var.
Evet. Can isteyen var mı?
Tam önünde.
Oo can var.
Var.
Sende ne arıyor lan?
Kanka bunda can var ya.
Üste mi çık? Üste çık.
üç aylık.
Bomba kuruldu.
D. Helal.
Bu nerede?
Nerede?
A'da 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 A'da.
B'de son. B'de. A'da mı?
A'da oğlum A'da ne B'si? İnfonu sikeyim senin İsmet.
Güzel adam B'de mi dedi? B'de demedi.
Kanka.
B'de dedim kanka ya.
Adama hemen
Oğlum.
Bomba imha edildi.
Lan çok bağırmayın oğlum.
adama hemen küfür etme kanka. Bir sakin olun.
Neyin tartışması? Furkan yeniyoruz da ta-
Ben adam vurmuşum.
Salak amına koyayım ya.
Furkan yenerken bile tartışıyoruz ya.
Görev başarılı.
Lan, lan ne güzel
Ruh hastası hepsi amına koyayım.
Oğlum ben kimseyle tartış.
gidip zombi oyununda kızlarla oynuyorum. Hiç kimseyle derdim tasam yok. Bağırmayın oğlum.
Kızlar oynarsın tabii oğlum. Başka şarttan yavşak.
B'ler galiba.
Başka şarttan oynarsın tabii amına.
Öldüm oğlum.
Konuşsana lan başka
Ya be amına koyayım, bilmiyorsun ya.
Vallahi.
Tam kafadan.
Telefon oluyor. Bu saatte kim arıyor?
Bak kız arıyor oyuna gel diye.
Görev başarılı.
Bakayım ya.
Adam ortaya bak.
B üç B üç uzak hala.
B K, B, Z, U, B.
Beyol.
Adam A kapı girdi.
Nerede?
Nerede? Bir canım var.
A'ya girdi kanka adam. A'ya girdi A'ya.
Altı canım var kuzen.
Bomba kuruldu.
Bir dursana önden oynayayım. Dur dur dur. Ah.
Bana bana yanlışlıkla
Oğlum adam sana dur diyor. İki
Ha,
vurmasa eli bizimdi kanka ya.
Kuzen bir dur önden oynayayım dedim ya.
ha, sıkıntı yok. Yanlışlıkla vurdu. Yanlışlıkla vurdu.
Yok yok bana vur, bana yanlışlıkla vurdu oğlum.
Görev başarısız.
İşte yanlışlıkla vurdu. Sakin olun ya. Sıkıntı yok. A'da uzun var kanka. Uzun değil. Helal.
B.
Bu saatten sonra sakin olacağım. Kimseye karışmayacağım.
Görev başarılı.
Alta çık.
Niye gelmiyorsun lan orta? Oğlum ya.
Orta solda, orta solda.
Bu ses, beyler bu ses dosyasının ismini
Kapat.
Artık sizde orta
bilen var mı bilgisayardaki ya?
Şunu bir
Artık sizde orta girecek.
He?
Şunu bir izlesene ya.
User entered your channel.
Ha?
Ses dosyasının ismini bilen var mı?
Lütfen ortaya yine vurmaya çalışayım.
Ses dosyası.
Yani bilgisayardaki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Windows Media.
Kuzen maç atalım mı?
Güncellenmemiş herhalde sesler.
A da öldü.
A, A orta vurdu.
Atıyor musunuz?
Gönder be, gönder be.
A orta da öldü.
Son adam.
Öldü.
Canı bir, canı bir.
B değil mi?
Hazır, hazır, hazır.
Kuzen ben bu işlere vuruyorum ya. Mami.
Hazır.
Bomba kuruldu.
Ya bunlara kinliyim ya kanka amına koyayım.
Mami ne haber lan?
Seviyor. İyi baba.
Kim sövüyor sana?
Görev başarılı.
Mami bir yayınızda yirmi bire dört vurdum amına koyayım. Mami.
Onların annesini sikerim ben.
Öyle mi yapıyorsun?
Kafamda orta girin.
Bunlarla oynuyoruz amına koyayım ya.
Mami, Mami yirmi bire dört amına koyayım.
Vallahi.
Vallahi.
Ha maç maçı mı?
He yirmi bire dört.
Baralt Ece. Baralt abi. Üstteki insene Baralt'a. Üstteki.
Ya ağır ağır ağır.
Sallayın da.
Sikerim onların anasını ya.
Bir be.
Kanka ya?
Herif nereden ya?
Ne adam?
Burada, burada Barış olmasa var ya.
İki kişi.
Bacısını sikeyim.
Oğlum.
Baralt'a inse.
Üç kişi.
Önde.
On, on dönüşü gördün mü peki dönüşü?
Ben daha psikolojik olurum Barış. Allah Allah.
Ya Baralt Baralt kanka tamam da anladık.
Görev başarısız.
Bir sakin olun lan, ne oldu oğlum?
Ya sikeceğim.
Oğlum anladık Baralt.
Uğur da, Uğur da sinir hastası ya.
Geri dönemedim ki. Bak Baralt beni vurdu. Bak ben
Alt iki var.
Tamam.
Alt bir tane daha var, alt bir tane daha var.
Son alt.
Furkan'a bir şey değil mi?
Tamam bir şey demiyorsun kanka, susar mısın lütfen?
Yok. Panik yapma.
Bomba kuruldu.
Ne var mı la?
Kanka ya.
Hey, wake up. Hey, wake up.
A P C.
Hey, wake up.
Hayır. Oksuz oynayalım ya. Hem de sarsın ya.
Vurdun. Lan sağın lan.
Lan oğlum ne zaman geçti o?
Lan lan lan.
Uğur falan.
Kanka oksijen yok mu?
Tamam oynayalım baba.
Vallahi geçtiğini görmedim.
Bomba imha edildi.
Mal mısınız? Bilerek mi? Rol, yap, rol mü yapıyorsunuz anlamıyorum.
Tam bir kaldı.
üç bir oldu hadi daha.
Görev başarısız.
Lan oğlum ben- Ben taşyane şey yaptım oğlum.
Uzun oynuyorum ben ya.
Kanka oksuz tamam mı?
Böyle şey yapma.
Sound muted.
Aldım maç.
Kimlerle?
Sedatlarla.
Kim?
Ya helal.
Sedatlarla. Sarsın ya zevkini oynayalım.
Oturup al.
Abi A P C de yok.
Aa, uzun geldi.
Adamlar yenecek bizi abi.
Maç gider.
Yenecek tabi oğlum ya.
Bu da giden rantlarda vuruyor.
Lan Allah seni.
Ya bu bagaymış. İsmet.
En sola baksana, uzun sol.
Biliyorum kuzen. Biliyorum. Başka bir şey değil canım. Ya avuk mavuk almam kanka ya.
Biri burada ya.
Yok.
Aa üstte biri.
Bildim.
Biri de ortadan attı herhalde sana. Evet.
Tamam bakarız bakarız ya.
Bomba kuruldu.
İçeride oğlum adam içeride.
La biliyorum, bil duyuyorum herifi ya.
Ya duy duy ya.
Ya Furkan niye adama karışıyorsun kanka?
Duy ya.
Adam plante gitsin çözsün.
Bir şey mi dedim oğlum adama ya?
Oğlum sen niye
Adama bir şey mi dedim?
Kanka uzundan vurdu biliyorum.
Ama orada biz, biz bir şey yok kanka harbi ya.
Bomba imha edildi.
Moruk sen A'da, A'daki geçen adamı söyleme, duymadığın için söyledim amına koyayım.
Orada bir şey yok da.
Görev başarısız.
He tamam.
Adam geçiyor onu duymuyor, bunu mu duyacaksın diye düşündüm.
Sen adam içeride dedin ya, adam eline bıçak aldı. Koşuyor.
Oğlum hemen adamın üstüne suç.
Hayda.
Kankam sakin ol. Gelin baba Barış'tan gitsene Barış.
Ha, cez amına koyayım.
A üçte geçsene, A üç daha üç git.
Kask koruması kafadan.
Kırmızı gir, kırmızı gir oğlum.
A içinde
Dur A iki var.
Bunun var mı İsmail?
Helal olsun.
İki kişi.
Plant var, A plant var.
yok, bir canım var. At iki tane at.
Hala bizimkiler ortada ya.
Info.
Salak mısınız oğlum?
Biri var, biri var.
Siz? Girseniz A'ya.
Tamam kanka sakin.
Lan sus lan amına koydum. Sana ne amına koyayım? Bir can.
Mallar ya.
Sakin kanka, ortada backup kesinler.
Ap-
Sessiz.
Ulan oğlum var ya.
Tamam kapı.
Sessiz olun ya. Kuzenim şimdi uzun yapıp bitirelim hadi. Seri.
Uzun yapmayalım bence.
Görev başarılı.
A üç alalım.
Bomba atma.
Uzun al.
Uzuna bomba atma.
Tamam alalım.
Bomba atma bak kanka. Bomba atma bak kanka.
Abi ok kes o geçeni pindatı vur. Ok kes şu.
Ya sus bir amına koyayım ya. Oyundan gel.
Vallahi duvar.
Gel vurdu sağda ya.
Bir can, bir can, bir can. Bir can o.
Müthiş taktik.
Sen daha al.
Ya sizin var ya uzun taktiğinizi sikeyim ya.
Müthiş taktikti ve
Kanka bak. Ya neyse ya. Sonra konuştu oluyor.
Plante geçen olmadı ki kankam, ne anlatıyorsun Uğur?
Sonra konuştu oluyor.